Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Mine karakterini canlandıran Aslıhan Kapanşahin kimdir? Nereli? Kaç yaşında? Boyu kaç? Kilosu kaç? Burcu ne? Nerede doğdu? Evli mi? Oyuncu hakkında merak konusu tüm soruların yanıtları ve ayrıca, oyunculuk kariyeri, rol aldığı diziler ve filmler, kısaca hayatı ve biyografik bilgileri videomuzu izleyerek bulabilirsiniz. İyi seyirler. Aslıhan Kapanşahin, 2000 yılında İstanbul'da doğmuştur, orta tahsilinin ardından Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun olmuştur. Aslen Karabüklü olan ünlü oyuncu Kapanşahin ilk oyunculuk deneyimini 2009 yılında gösterime giren Güneşi Gördüm filmi ile yaşamış ayrıca, Beni Unutma, Arka Sokaklar, Göl Zamanı, Gökten Üç Elma Düştü ve Aşk Ağlatır gibi yapımlarda rol almıştır. Ünlü oyuncu ilk dizi deneyimini ise 2014 yılında yayınlanan Not Defteri adlı dizi ile yaşamıştır. Ayrıca, Yeter, Büyük Günahlar, Paramparça ve Karışık Kaset dizilerinde de rol almıştır. 2018 yılında Star TV ekranlarında yayınlanan ve kadrosunda Aslıhan Gürbüz, Gökçe Bahadır, Mert Fırat, Yıldıray Şahinler, Ferit Aktuğ, Tülin Özen, Selim Bayraktar, Duygu Sarışın, Tansu Biçer ve Hayal Köseoğlu gibi birbirinden yetenekli isimlerin yer aldığı Ufak Tefek Cinayetler dizi kadrosunda yer almış ve Nilay karakterine hayat vermiştir. Yetenekli oyuncu günümüzde ise Show TV ekranlarında yayınlanmakta olan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Mine karakterine hayat vermektedir. Bekar olan ünlü oyuncu Aslıhan Kapanşahin, 1.60 boyunda, 49 kilo ağırlığında ve Akrep burcudur. Aslıhan Kapanşahin'in rol aldığı diziler ve filmler: Gökten Üç Elma Düştü, Beni Unutma, Güneşi Gördüm, Arka Sokaklar, Ölümsüz Kahramanlar, Aşk Ağlatır, Not Defteri, Karışık Kaset, Paramparça, Şeyma, Sessiz Fırtına, Ufak Tefek Cinayetler, Yeter, Uygun Adım Aşk, Kuzey Yıldızı İlk Aşk.